Taha Kıvanç, Turgut Özal numara yapar mıydı? Hay Allah, demek gençler Turgut Bey'in bazı şeyleri numaradan yaptığını sanıyor. Dün gazetelere göz atarken genç bir yazarın "Vurun liberal aydınlara" başlıklı yazısı gözüme takıldı. Yazıda da Turgut Özal'ın birçoğunu Marksizmden liberalizme kazandırdığını ileri süren bölümü. Başlangıçta AK Parti'yi de desteklemiş aynı aydınlar ama şimdilerde azılı birer muhalife dönüşmüşler. Özal işte bu noktada devreye giriyor. Erdoğan eğer Özal'ın onda biri kadar onlara yakın davransa, numaradan bile olsa gece yarısı telefonla arayıp bazı konularda görüşlerini sorsa, Özal bu numarayı çok sık yaparak onların gönüllerini alırdı, bugünkü fotoğraf farklı olurdu diyor yazar. Diyor ama yanlış diyor. Tayyip Bey yazılarını okusa, haksız eleştirileriyle ilgili görüşlerini açıklamak veya dikkatlerini önem verdiği ayrıntılara çekmek için yazarları arasa, elbette akıllıca bir davranışta bulunmuş olur. İtirazım buna değil. İtirazım Özal'ın zamanında bunu numaradan yaptığı iddiasına. Gecenin bir yarısı da yazılarla ilgili arardı Turgut Bey gazetelerin erken baskılarını okuduktan sonra. Ama gündüz de aradığı olurdu. Bir keresinde beni ANAP'ın grup toplantısını izlerken gazetenin meclis bürosundan aramıştı. O zamanlar cep telefonu olmadığı için. Haber alır almaz meclis koridorundaki telefon aracılığıyla köşk santralinden ulaşmıştım Cumhurbaşkanı Özal'a. İlk sözü bugün yine komplolar yazmışsın olmuştu. Komplo dediği Yıldırım Akbulut'un kaybedeceği kongre öncesinde Özal ailesinin fertleri üzerinden ANAP'ın liderliğine gelmeye çalışan Mesut Yılmaz'ın kongreden başarıyla çıkarsa Özal'ın akıbetinin hoş olmayacağını yazmamdı. Kuliste Mesut Yılmaz başbakan olursa Özal'ın Cumhurbaşkanlığından indirilmesi süreci başlayacak diyordum. Ölümünden önceki Ramazan ayında Büyük Ankara Oteli'nde İş Dünyası Vakfı tarafından verilen iftarda günümüzde İslam konulu bir panel de vardı ve paneli Cumhurbaşkanı Özal yönetiyordu. Bir ara sırasında eliyle işaret edince yanına gittim. Hani bir süre önce sana komplolar yazıyorsun demiştim ya, sen haklıymışsın dedi. Gençler bilmeyebilir. Hatırlatayım. Turgut Özal sahici bir adamdı. Taha Kıvanç, Habertürk.